Cookie şampuanı tam bir mucize, kel kafana sür saçın tekrar çıksın. Tamamen bitkiseldir. Herkese öneririz. Bu, bu tür reklamlara kesinlikle inanmayınız. Gerçeği yansıtmamaktadır. Yanıltıcıdır. İçeriğine bakmadan almayınız.
Fırçaladığın anda bembeyaz dişlere sahip olmak ister misin? Tişörtümden bile beyaz dişlere sahip olmak ister misin? Beyaz macun al. Yüzde yüz doğal. Diş fırçalamak ağız sağlığımız için önemlidir. Fakat gerçeği yansıtmayan reklamlara inanmamalıyız. İç, mutlaka ürünün içeriğine bakmalıyız.
Ay çok heyecanlıyım. Bugün yeni kargom gelecek. Kim o?
Azra Bey mi?
Evet benim.
Buyurun, size kargo var. Lütfen bu yeri imzalayın. Teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
İyi günler.
Çok heyecanlıyım. Acaba yeni tabletim nasıl? Çok heyecanlıyım. Aa bu da ne? Ben ne sipariş ettim ne geldi? Ben tablet sipariş ettiğimden emindim. Yine mi kandırıldım? Ar- Arkadaşlar televizyondaki ve internetteki reklamlara kanmayın. Çoğunun gerçeklik payı olmayabilir. Sonra benim gibi tablet beklerken bir telefon kılıfıyla karşılaşabilirsiniz. Hem maddi hem de manevi kayıplar yaşayabilirsiniz.
Bu sihirli parfüm. Üstümüze sıkınca görünmez oluyormuşuz. Deneyelim. Görünmez oldum mu? Hayır. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın.
Oz, kas tozu yüzde yüz doğaldır ve yüzde yüz bitkiseldir. Bir bardak suyla karıştırınız ve içiniz. Çok güçlü olursunuz. Bu reklamlara inanmayınız. Düzenli spor yapıp ve düzenli beslenmelisiniz.